Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. God of War Ragnarök'ün hikayesi, Kratos ve oğlu Atreus'un İskandinav mitolojisinde kehanet edilen kıyamet olayı, Ragnarök'a giden yollarını ve bu yolda karşılaştıkları zorlukları konu alır. Hikaye, babalık, kader, seçimler ve büyüme temaları etrafına dönerek derin bir karakter gelişimi sunar. Bölüm 1. Fimbulwinter'ın başlangıcı. Hikaye, İskandinav mitolojisinde kıyamet anlamına gelen Ragnarök'a doğru giden olaylar dizisinin başlangıcı olan Fimbulwinter'ın gelişiyle başlar. Bu uzun ve sert kış, Kratos ve oğlu Atreus için zor zamanlar getirir. Kratos, bir yandan savaşmaktan yorgun düşmüş bir adamdır. Diğer yandan Atreus'un hızla büyümesi ve kim olduğunu keşfetme çabasıyla yüzleşmek zorundadır. Atreus, annesi Freya'nın kimliği ve mirası hakkında daha fazla bilgi edinmek isterken Kratos geçmişinden kaçmaya çalışır. Atreus aslında Loki olduğu gerçeğini öğrenmiş, annesinin bir Jötnar yani dev olduğunu ve kendisinin bu kadim bir ırkın üyesi olduğunu kabul etmiştir. Ancak bu Atreus'un kimliği hakkında daha fazla soru sormasına neden olur. Babasına güvense de kendi yolunu bulmak istemektedir. Kratos ise oğlu üzerindeki koruyucu tavrını sürdürmektedir. Kratos, Atreus'un geleceği hakkında endişelidir. Çünkü oğlu güçlerinin farkına vardıkça daha fazla tehlikeye sürüklenebileceğini hissettirmektedir. Özellikle Atreus'un büyüyen gücü ve kaderinde yazılı olan şeyler Kratos'u huzursuz eder. Bölüm 2. Thor ve Odin'in tehdidi. Bir gece Kratos ve Atreus evlerinde sakin bir akşam geçirirken kapı çalınır. Kapıda Thor, İskandinav mitolojisinin en güçlü savaşçılarından biri, elinde ünlü çekici Mjolnir ile belirir. Thor, Kratos ve Atreus'un eski tanrılara karşı olan eylemlerinden dolayı intikam almaya gelmiştir. Özellikle önceki oyunda Kratos'un Thor'un oğullarını yani Modi ve Magni'yi öldürmesi Thor'u öfkelendirmiştir. Thor ile Kratos arasında bir güç savaşı başlar.
İki güçlü savaşçı birbirlerine saldırırken ev adeta savaş alanına döner. Thor, Kratos'u zorlu bir mücadeleye sokar. Ancak savaş sonuçsuz kalır. Thor yalnızca bir uyarı vermeye gelmiştir. Odin her şeyi izlemektedir ve Ragnarok'a karşı önlem almaktadır. Odin, Kratos ve Atreus'u izlemektedir. Çünkü Atreus'un kehanetteki rolü Ragnarok'un sonucunu belirleyebilir. Bölüm 3. Atreus'un Arayışı. Atreus, annesinin kimliği ve kendi kaderi hakkında daha fazla şey öğrenmek istemektedir. Kratos ise oğlunun bu arayışının tehlikeli olabileceğini düşünerek onu durdurmaya çalışır. Ancak Atreus büyüdükçe kendi yolunu bulması gerektiğine inanmaktadır. Annesi Faya'nın mirasını ve kendi kökenlerini anlamak için devlerin saklı bilgilerine ulaşmaya çalışır. Atreus'un yolculuğu onları eski müttefiklere götürür. Kratos ve Atreus, Brok ve Sindri'nin yardımıyla devlerin saklı kalmış dünyalarına ve bilgilerine ulaşırlar. Atreus, devlerin kehanetlerinde kendisine çok önemli bir rol biçildiğini öğrenir. Loki, yani kendisi Ragnarök'e kilit bir figür olacaktır. Atreus, Jotnar yani devler hakkında daha fazla bilgi edinirken devlerin tarihine, güçlerine ve neden ortadan kaybolduklarına dair önemli sırlar öğrenir. Devler İskandinav tanrıları tarafından katledilmiş, çoğu da Odin tarafından avlanmış ve öldürülmüştür. Ancak Atreus'un dev mirası ona devlerin kurtuluşu için umut olabilir. Bölüm 4. Freya'nın Öfkesi. Bu sırada Kratos başka bir eski müttefikle yüzleşmek zorunda kalır. Freya. Freya eski bir Vanir tanrısı ve önceki oyunda Kratos tarafından oğlu Baldur'un ölümüne tanık olmuştu. Baldur'un ölümünden sonra Freya, Kratos'tan intikam almak istemektedir. Onun acısı ve öfkesi derindir. Çünkü Baldur onun hayatındaki en değerli varlığıydı. Freya, Kratos'a karşı amansız bir düşman olur. Onu öldürmeye çalışır. Ancak zamanla aralarındaki çatışma derin bir anlayışa dönüşür. Kratos, Freya'ya Baldur'un ölümünden kaçınılmaz olduğunu ve Freya'nın onu koruma çabalarının Baldur'u yok ettiğini anlatmaya çalışır.
Freya ise intikam hırsıyla yanarken Kratos'un geçmişini anlamaya çalışır. Freya'nın Kratos olan öfkesi sonunda onu tekrar bir müttefik haline getirir. Ancak bu süreç sancılıdır ve Freya'nın Kratos'u affetmesi uzun zaman alır. Bölüm 5. Tyr'ın peşinde. Ragnarök'e giden yol sadece Kratos ve Atreus'un değil, aynı zamanda Tyr adlı eski bir savaş tanrısının da kilit rol oynayacağını gösterir. Tyr, İskandinav mitolojisinde barış ve adaletin tanrısı olarak bilinir ve eski bir savaşçı olarak efsaneleşmiştir. Tyr'ın bir zamanlar tanrılar arasındaki dengeyi korumaya çalıştığı ancak Odin tarafından hapsedildiği bilinir. Kratos ve Atreus, Tyr'ın hapsedildiği yerin izini sürmeye başlar. Onun yardımı olmadan Ragnarök'ü durdurmak neredeyse imkansızdır. Tyr'ın özgürlüğü tanrılar arasındaki dengeyi yeniden kurabilir ve bu sayede İskandinav dünyasında büyük değişiklikler yaşanabilir. Uzun ve tehlikeli bir yolculuğun ardından Kratos ve Atreus Tyr'ı bulmayı başarır. Tyr, savaşmaktan uzaklaşmış bir tanrı olarak ortaya çıkar. Barış ve dengeye inanan Tyr, Kratos ve Atreus'a Odin ve Thor'a karşı savaşlarında yardım etmeye karar verir. Ancak Tyr'ın savaşmaya dönme kararı zor bir süreçtir. Tyr'ın bilgeliği ve barış yanlısı tutumu Kratos'un kendi savaşçı doğasıyla çelişir. Ancak sonunda Tyr, Ragnarök'ü önlemek için savaşmaya karar verir. Bölüm 6. Ragnarök'ün başlangıcı. Kratos, Atreus ve Tyr, Odin'in planlarına karşı birleşirken Ragnarök yaklaşmaktadır. Ragnarök, mitolojide tanrıların ve dünyanın sonunu getiren büyük bir savaştır. Bu savaşta Thor, Odin, Freya ve diğer tüm tanrılar yer alacaktır. Kratos ve Atreus bu savaşı durdurmak için ne yaparlarsa yapsınlar Ragnarök'ün kaçınılmaz olduğunu fark ederler. Bu sırada Atreus Loki kimliğiyle yüzleşir. Atreus kaderine yazılı olanları değiştirmek için çabalar. Ancak her ne kadar kaderini değiştirmeye çalışsa da kendisinin Ragnarök'te kilit bir rol oynayacağını kabul etmek zorunda kalır. Kratos ise oğlu için endişelenir. Çünkü Ragnarök'ün çok sayıda can alacağını ve tanrılarla yapılacak bu savaşın geri dönüşü olmayacağını bilir.
Thor ile yapılan büyük bir savaş Ragnarok'un fitilini ateşler. Thor, Kratos ile ölümcül bir dövüşe girer ve bu dövüş İskandinav dünyasında büyük yankılar uyandırır. Ancak asıl tehdit Odin'in Ragnarok'u kendi lehine çevirmeye çalışmasıdır. Bölüm 7. Odin ve Son Savaş. Odin en büyük tehdit olarak ortaya çıkar. Kurnazlığı ve manipülatif doğasıyla bilinen Odin, Kratos ve Atreus'un bütün planlarını bozmak için elinden geleni yapar. Odin, bilgeliğini ve gücünü kullanarak Ragnarok'u kendi çıkarlarına göre yönlendirmeye çalışır. Kratos ve Atreus, Odin'e karşı son savaşlarına hazırlanırken Tyr ve diğer müttefikler de onlara katılır. Ragnarok tüm tanrıların yer aldığı destansı bir savaş olarak patlak verir. Kratos ve Atreus Odin'i alt etmek için son güçlerini kullanırlar. Odin'in kurnazlığına ve büyüsüne rağmen Kratos ve Atreus birlikte savaşarak onu yenmeyi başarır. Bölüm 8. Yeni bir düzen. Odin'in yenilgisiyle birlikte Ragnarok'un yıkıcı etkileri durdurulmuş olur. Ancak bu her şeyin bittiği anlamına gelmez. İskandinav dünyası büyük ölçüde tahrip olmuştur ve tanrılar arasındaki savaş dünyayı değiştirmiştir. Kratos ve Atreus bu yeni dünyada kendilerine bir yol bulmaya çalışır. Atreus artık Loki kimliğini benimsemiş ve kendi kaderini kabul etmiştir. Babasıyla birlikte geçirdiği bu yolculuk onu daha güçlü ve bilge bir savaşçı haline getirmiştir. Kratos ise geçmişindeki hatalarından ders almış ve oğlu için daha iyi bir gelecek arayışına girmiştir. Kratos ve Atreus'un yolculuğu sadece tanrılara karşı bir savaş değil, aynı zamanda bir baba ile oğul arasındaki derin bir bağın gelişimidir. Ragnarok'un ardından her ikisi de geçmişlerinden özgürleşir ve yeni bir başlangıca doğru yelken açar. Sonuç: Tanrılar, savaş ve babalık üzerine bir destan. God of War Ragnarök'ün hikayesi yalnızca İskandinav mitolojisine dayanan bir savaş destanı değil, aynı zamanda babalık, kader ve seçimler üzerine derinlemesine bir yolculuktur. Kratos, oğluna ne kadar korumacı davranırsa davransın, Atreus'un kendi yolunu bulması gerektiğini kabul eder. Atreus ise kendi mirasını ve kimliğini keşfederken babasıyla olan ilişkisini derinleştirir. Bu epik hikaye hem Kratos'un hem de Atreus'un büyümesini ve gelişimini işlerken İskandinav mitolojisinin zengin dünyasında geçen muhteşem bir macerayı da gözler önüne serer.